Ee, böyle ben de
Bu arada ekranda gördüğünüz, evet, anketi hemen hızlıca söylemem gerekirse İntegral Kamuoyu Araştırma Şirketi yapmış. Yalnız burada şöyle bir detay var, İzmir'de yapmış. Yani onun altını çizelim.
Hmm.
Bölge olarak söyleyelim. on iki on yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde K A T I, yani bilgisayar destekli telefonla görüşme yöntemiyle İzmir'in on altı ilçesinde bir de iki bin kişiyle görüşme yapıyor.
Ve İzmir'de Mansur Yavaş daha fazla çıktıysa daha da ilginç.
Mansur Yavaş yüzde otuz yedi nokta yedi, İmamoğlu yüzde yirmi dört, başka biri yüzde on üç, bakın başka biri, Özgür Özel değil başka biri. Üçü de olabilir fark etmez diyen yüzde on bir nokta üç, Özgür Özel ise tüm bu seçeneklerin altında yüzde dokuz nokta sekiz.
Hiç.
İmamoğlu ya da Yavaş, İmamoğlu Yavaş karşılaştırması yüzde üç nokta üç, Özel ya da İmamoğlu karşılaştırması yüzde sıfır nokta iki. Ama burada gerçekten Mansur Yavaş İzmir'de önde çıkmış. Yani şunu herhalde belirtmek lazım. Çoğu ankette böyle demiştiniz Kemal Bey. Gerçekten de öyle. Neden?
şöyle, e, tabii bu e, İzmir'in hangi on altı ilçesinde yapıldığını bilmiyorum. E, araştırma firmasını da daha önceden bilmiyorum. O yüzden değerlendirmem e, çok doğru olmaz. E, ama mesela İzmir'in dış ilçelerinde yapıldıysa sonuç çok normal bir sonuç. E, burada tabii Mansur Yavaş'ın e, bu sonuçlara güvenerek aday olmak isteği çok makul. Çünkü bütün araştırma şirketlerinde e, hani bu kadar büyük fark gözükmese de Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'nun bir tık önünde gözüküyor. Bu da çok normal. Çünkü Türkiye'nin sosyolojisi belli. Sağcılar hala solculardan fazla Türkiye'de. Yani siz Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı diye sorarsanız Mansur Yavaş'ın çıkması çok doğal. Ama siz Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı, Tayyip Erdoğan mı Ekrem İmamoğlu mu diye sorduğunuzda bu sonuç böyle çıkmayacak. Birbirine çok yakın çıkacaklar.
Hmm.
Yani anketlerde muhalefetin adaylarını birbiriyle kıyaslarsanız şöyle düşünün. Buradaki e, muhalif olan denekler e, hepsini söyleyebilir bu isimlerin. Ama bir de muhalif olmayan, yani buraya aslında hiç oy vermeyecek deneklere sorduğunuzda e, kendisine en yakın bu isimlerde kim var? Mansur Yavaş var. Tabii ki onu söyleyecek. O yüzden böyle sormak adil değil. Beni çok eleştiriyorlardı geçen seçimde.
Hmm.
Ben adil şekilde sordum. Ben insanlara hep şunu sordum. Tayyip Erdoğan'la Ekrem İmamoğlu yarışırsa, Tayyip Erdoğan'la Mansur Yavaş yarışırsa, Tayyip Erdoğan ile Kemal Kılıçdaroğlu yarışırsa veya diğer isimler. dokuz on isim sorduğumuz zamanlarda oldu. Yani en yükseğiyle en düşüğü arasındaki fark iki buçuğu geçmiyordu. Mansur Yavaş'ın popülerliği evet çok yüksek. Ama dediğim gibi o karşı karşıya geldiğinde, gerçek rakibiyle karşı karşıya geldiğinde belli olur. Ee, bugünden e, bu kadar büyük farklar, dediğim gibi kendi içinde yarıştırırsanız bu fark çok normal.
Çok normal, çok doğal. Yani bu anket gerçeğe yakın gözüküyor kendi içinde yarıştırırsan. Ama rakibiyle yarıştırmak lazım bence. E, herkesi tek tek. O daha adil. E, araştırmacılık e, tekniği açısından daha adil gözüküyor. E, fakat şu da var yani e, Mansur Yavaş C H P'nin adayı olursa e, bence evet Ekrem İmamoğlu'ndan daha iyi bir aday.
C H P'nin olursa ama diyorsunuz.
Sokakta.
O önemli.
C H P'nin adayı olursa. Ama C H P'nin adayı sadece Ekrem İmamoğlu değil, başka bir C H P'li olduğunda Mansur Yavaş ancak üçüncü yol olarak kalır. Yani e, o C H P kitlesinin motivasyonunu, kendi partisine oy verme motivasyonunu hafife almamaları lazım yani. O yüzden Mansur Yavaş'ın, hani biraz önce Hakan abi dedi ya, daha C H P'ye yaklaşacak gibi. Mansur Yavaş zaten kişisel olarak C H P'liliği içli, e, içine işlemiş, onu içselleştirmiş. Bunu nereden anlıyoruz? Kurultaydaki o çıkışından anlıyoruz. Kendisini C H P'li gibi hissetmese orada yedi yüz elli tane kurultay delegesinin önünde, e, genel başkanın önünde bu konuşmayı yapamaz. Çünkü oradan kendisine bir tepki geleceğini düşünür. Gelmedi de bir tepki, alkış da geldi hatta bir kısmında. Yani C H P de onu sindirdi, o da C H P'yi sindirdi. Mansur Yavaş'ın C H P'lilikle ilgili tek sorunu ekibi kaldı. Ekibini Mansur Yavaş C H P'li yapamadı. Yani C H P'ye yaklaştıramadı bile. Mansur Yavaş'ın ekibi C H P'yi sevmiyor kardeşim. Yani bu kadar net. Mansur Yavaş'ın ekibi C H P'yi sevmiyor. C H P'nin içerisinde Mansur Yavaş'ın kendi ekibi bir süreç zorladı ve biz burada olmak durumunda kaldık gibi bakıyorlar.